Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kart açılımı yapacağız. Brawl Stars kartları aldım. Hazırsanız başlayalım. Kutuları daha yeni açtım. Hiç içine bakmadım şu an. Bu ne lan? Bir şey değil. Açıyoruz. Oo. Arkadaşlar Charlie çıktı. Charlie. Ve Buster çıktı. Görmüş olduğunuz gibi Buster da çıktı. Diğerinden ne çıkıyor? Açalım. Aa! Chester, B, Piper ve Gray var arkadaşlar. Bunlar çıktı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa, sticker. Arkadaşlar Brawl Stars stickerları çıktı. Bir de arkadaşlar aralarından bir tane kart, ben de kartlardan bir tanesini seçeceğim. O karttaki karakter bende varsa onunla oynayacağım. Onu da videoda göstereceğim. Amber'la B çıktı. Gene Amber'la B çıktı. Aynı şeyler çıktı bu arada. Gene Amber'la B çıktı. Lan gene Amber'la B çıktı. Arkadaşlar Amber'la B çıkıp çıkıp durdu. Aynı şeyler. Bu kartlardan hiçbirisinde karakterler bende yok. Lan ay sikerim. Bu kartlardan hiçbirisi bende yok ki oğlum. O zaman arkadaşlar Brawl Stars'ta rastgele bir karakter seçip onunla oynayacağım. Tamam. Brawl Stars'ta rastgele bir karakter seçip oynayacağım. Şimdi bunları ben bir şey yapayım. Arkadaşlar ben kartları ayırıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Şimdi daha demin bir tane karakterin üstünde bir kod yazıyor ya. Onu destek şeyini yazacağım. Belki bir şey çıkar. Dükkana girelim. Kaynaklar. Değiştir. Ne yazıyor? Hepsi büyük bu arada. D La Vega.
Yanlış. Neyse. Biz devam edelim. Şimdi buradan bir karakter seçimi yapacağız. Şu Enderlik'ten. Tabii ki de Süper Ender yapalım. Yarı Ender yapalım. Ender'den bir şey çıkmaz diyorum. Şimdi gözümü kapatıp yapıyorum. O piti piti kırmızı sepeti. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Ve ona kadar sayayım ben. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ve kol çıktı arkadaşlar. 10. koltuğumuz. Koltuğa top gibiyim. Bu ne oluyor? Oğlum bizim gruba 2 kişi girmiş. Ben bunları atayım direkt. Bunlar üye çünkü. Ya orospu çocukları yazı yazmışlar.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Attım o yüzden. Çeteneyi de atıyorum. Mafyayı da atacağım. Hepsini teker teker atacağım arkadaşlar. Bir tarafı yetsin. Atlasın. Kulüpte herkes başkan arkadaşlar ama böyle küfürlü konuşanları atıyoruz. Kulübümüze katılmak isterseniz. Aslında ismimiz bu değildi ama değiştirmişler işte böyle. Kim değiştirdi bilmiyorum ama bu isim işte bizim şey ismi. Kaderin belki beraber oynarız. Bay bay kardeşim. Bir kişiye bay bay, bizi çifte beraber bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar kaybedersem şey yapacağım. 30 saniye mekik çekeceğim. Hani şöyle şey var ya, ondan çekeceğim. Ama kaybedersem, kazanırsam bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. İnşallah şey olmaz. Kaybetmeyiz. Öl öl öl. Biriniz ölün. Tamam, iki kişi bende.
Check out my guns!
Bir kişi de buradan. Biri de oradan.
Check out my
Lan.
selfie time! Check out my guns!
Uy, nasıl vuruyorum arkadaşlar? Gördünüz mü? Şurada adam. Görüyorum seni oğlum. Bas. Tak. Baba Piro'ymuşum.
Number one!
Kazandım arkadaşlar.
Time for trouble.
Safa. Rafa yazacaklar herhalde buraya. Arkadaşlar sonucuma gelip VS atabiliriz. VS atabilirsiniz. Adım Maskopat.
Brawn and beauty.
Bakın burada zaten yazıyor her şeyimiz. Buradan gelebilirsiniz. Bu ne? Ha. Şeyimiz var. Ben de VS atabilirsiniz. VS atabilirsiniz. Arkadaş, hatta şu anlık ben rastgele bir oyuncuyla çifte hesaplaşma oynayacağız.
We can do this!
Mehtap, hoş geldin kardeşim. Şu an benim duymuyor ama. Merhaba kardeşim. Duymuyor ama. Neyse.
Brawn and beauty.
Bu arkadaşımız gönüllü oldu. Bu da bizim şeyimiz. Bir arkadaşımız olması lazım artık. Nerede? Kardeşim hadi. Mehtap. Arkadaşlar Mehtap cevap vermediği için ondan çıktım. Başka birisini arıyorum. Bekliyoruz.
Did someone here unfollow me?
Evet. 125 gönüllümüz oldu.
Too pretty for pain.
125'te oynarken kaybedersek arkadaşlar. Oğlum hayır, Miko olamam, Miko olamam. Miko da bok gibiyim oğlum. Bu en kötü, en çok kupa yaparım. Miko yapamam bak. Senin için bir oynayacağım diyorum. Miko.
Louder, mister. I'm recording your screams.
Çok da iyi oynayamam. Ama senin için bir oynayayım diyorum.
Testing 1, 2, 3.
Tamam.
Testing. Chaos.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
Ve başlayalım. Bu da çok kötü. Ama çok kötü ya. Sen yükleri kır, ben şey yaparım, adamları öldürürüm. Orası bende zaten. Sen yükleri kır. Ben adam öldürürüm.
Yeah, go ahead, just keep laughing.
Lan adamı öldürdüm. 288 vuruyor aksesuarla. Hadi öldüğümüze göre ben bir çıkayım şu takımdan.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Size derim 10 tane mekik çekeceğim derim. Alırsanız mekik çekmeye geçiyorum ben. Ve evet geldi arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Eğer 10 tane mekiği de çekemezsem 5 kere top sektireceğim. Eğer 5 kere top sektiremezsem de dolaptan bir tane sos alıp sos yiyeceğim. Doğru. Hatta size göstereceğim. Başlayalım. Eğer çekemezsem top bak gitsene kılıf. Gitsene oğlum. Geliyor. Başlayalım. Bu bir. Bu iki. Adına oğlum niye canım yanıyor benim? Şuran bunun canı yanıyor ya. Evet, devam edelim. 3 4 5. Oğlum vallahi düşersem her şey baştan başlar. Olmazsa da sos yiyeceğim. Arkadaşlar olmadı. O yüzden top sektireceğim. Eğer topu da sektiremezsem şey olacak. Mayonez yiyeceğim. En fazla 3 kez. Çünkü 3'ten fazlasını göremediğim için yapacağız. Eğer 3'ü yapıp da daha fazla devam edersek durana kadar sektireceğim. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Kameramızı buraya koyalım. Seni buraya getirelim. Başlayalım. Vallahi bir oldu. Dur. Bir. Top gitti. Durun arkadaşlar. Ha bir de amaç şu. Lan kameradan attı. Ha bir de arkadaşlar şey top böyle yere değdiği zaman şey olacak. Sektirdiğim sayı bitecek. Eğer yere değmeyip başka yerlere değip ayağıma geri gelirse sayımı devam ettiriyor. Başlayalım. 1. Evet. Geliyor. 2, 3, 4, 5. 5. Geçtim arkadaşlar. Ama sizin için ben bunu 5 yapayım. 5 üstü. Yani 6 falan. Başlayalım. Bu 1, 2, 3, 4, 4. En fazla 5 kere benim hakkım var. Bu dördüncüsü.
Gelsene kardeşim. 1, 2. Başlayalım. 1, 2. Lan niye olmuyor? 1, 2. Gel. 3 4, 5. Ya, gelsene oğlum. 6, 7. Böyle yaptım arkadaşlar. Hatta sizin için 20 yapayım. Ama son bir hakkım olsun. Ha, ya da 2 olsun ya. Ya da 2 olsun. 2 hakkım da kaybedersem o dolaptaki acı sosdan yiyeceğiz. Size söyledim. Başlayalım. En fazla 10 arkadaşlar. 10'un üstü olabilir. Başlayalım. 1, 2. Hadi. Tamam, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tamam, bu arada değmedi ha. Yere değmedi. Lan. Bu arada yere değmedi. Şuraya değdi arkadaşlar. Şuraya değdiği için yere değmedi sayıyoruz. 5'ten devam. Bu arada bir hakkım kaldı. 6, 7, 8, 9, anam. Hayır. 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 Arkadaşlar bir hak daha. Hadi bir hak daha olsun arkadaşlar. 1, 2, 3. Yiyeceğiz bunu artık. Hadi gelin başlayalım. Yiyelim. Bir tane sos alacağız. Ama rastgele, acı falan değil. Acı yoktu zaten. Başlayalım. Alalım şuradan bir tane sos. Sos, sos, sos. Tamam. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi sosumuz elimde. Dök şunu. Elimin tadıyla bir değişik olur ha. Öf. Elimin tadı. Oh. Ay çok iyi. Ah. Bitti.
Bir de turşu yiyelim. İnşallah acı değildir. İnşallah acı değildir. Yok yok, niye kameradan attım? Bir tane daha döküyorum çünkü iki. Keşke böyle bir şey koymasam ortaya. Oğlum çok kötü ya. Bunu da yedikten sonra bitiyor arkadaşlar. Üf. Limon ve toprak yermiş gibi hissediyorum. Toprağı nereden? Ayı olan limonla kar yermiş gibi hissediyorum bu arada. Çok öyle bir tadı var. Yani limon artık şey karın birleşimi gibi. Çünkü çok ekşi ama bu soğuk da geliyor. Ben bunu gerek bileyim. Sizin için bir de kefir getiririm. Onun içinden gizlice. Hiç tatmadım vişneli. Sevmiyorum ben bunu. Aslında seviyorum da şey olarak sevmiyorum. Çilek. Ne lan bu? Orman meyveli sevmiyorum işte böyle şey. Ama bunu risk olarak deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Nasıl olduğunu da söylerim size. Oğlum çilek gibi kokuyor tadı. Ay kokusu. Limon onun için ne ya? İçi biraz. Neyse bakalım. Bir iyi. Şimdi tadımına bakacağız. Bakalım. Al şey içmiş. Hiç, çok kötü, çok kötü. Ay oğlum. Ya. Ah. Oğlum çok kötü. Hiç sevmiyorum bir de. O turşu ya. Annemin yerine sağlık, güzel yapmış turşu ya.
Abi kefir nasıl biliyor musun? Yoğurt var ama yoğurt tarihe geçmiş bir yoğurt. Üstüne de meyve atmışlar. Ekşimiş, ekşimiş bir şey yiyorsunuz yani. Öyle bir tadımsı bir şey veriyor. Yani soğuk olduğu için biraz tadı gidiyor da. Yani öyle. Beğenmedim ben. Yani kefir puanım 10'da 2 veriyorum. O da şeyinden, kokusundan. Kokusu güzel koktu. Çilek koktu. Aa, püre. Püre de yeriz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.